Arabesk müziğin kraliçesi Gül Tut'un, Güllü, şüpheli ölümüyle ilgili soruşturma, şarkıcının patronu Ferdi Aydın ve kilit tanıkların Yalova Adliyesi'ne sunduğu yeni delillerle birlikte genişletildi. Ferdi Aydın ile diğer tanıklar Bircan Hanım ve Çağrı Bey, Tuğyan Ülkem Gülter'in annesini öldürdüğüne dair ses kayıtları ve itirafları olduğunu öne sürdü. Ferdi Aydın, adliyeye getirdiği kilit tanıklar Bircan Hanım ve Çağrı Bey'in ifadeleri üzerinden, Tuğyan'ın annesinin ölümünü itiraf ettiğini iddia etti. Aydın, Tuğyan'ın aile dostları Bircan Hanım'a, "Keşke annemi böyle öldürmeseydim, çok üzüldüm" dediğini ve "Araba kazası ya da silahla vurdurtmayı düşünüyordum ama şu an üzgünüm" şeklinde sözler söylediğini aktardı. Bu ifadeler, planlanmış olabileceğini gösteren en kuvvetli delil olarak dosyaya girdi. Tuğyan'ın arkadaşı Bircan Hanım'a attığı, "Annemi öldürmek için bir katil bulur musun" yazısı olan ve aynı saatte çekilmiş ekran görüntüsü kanıtları da savcılığa sunuldu. Kamuoyunun gözü, bu denli somut deliller karşısında kararlı bir adım atması gereken Yalova Cumhuriyet Başsavcılığına çevrildi.